Artık Kur'an e, metninin bizatihi Cenab-ı Hak tarafından kelimesi kelimesine Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e iletildiği hakikatini inkar etmek bu ülkede moda oldu. Efendim, Kur'an lafzının Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ait olması gerektiğini söyleyen e, akademisyenler var. Kendilerine Kur'an uzmanı denen ya da bizim öyle dediğimiz biraz ironiyle insanlar var. Arkadaşlar bu küfürdür. Bunun adını koyalım. Kur'an'ın lafzı peygamberdendir derse bir kimse bu küfürdür. Kur'an manasıyla, lafzıyla Cenab-ı Hak'tandır. Ee, siz onu eğer kendi küçük beyninize sığmadığı için kendi seviyenize düşürmek istiyorsanız o sizin e, inkıbaz durumunuzu gösterir. Siz bu meseleyi anlamıyorsunuz, anlamak istemiyorsunuz. Efendim, hatta peygamberi değil Cenab-ı Hakk'ı bile. Burada hiç yapmadığım bir şey ama örnek olarak size ibretlik bir şey izleteyim. Bana da dün değil evvelsi gün gönderdiler. İnsanın tüyleri diken diken oluyor.
Doğru mu? Yani insan takat sınırları son derece kısıtlı olmasına rağmen deme şu lafı derler. E, Tanrı merhametin katsayısı belli değil. Engin merhamet ve şefkat sahibi. Dilinden lanet eksik olmuyor. Şimdi üstadım, ben bunu Tanrı'ya nasıl yakıştırayım? Tanrı niçin bu kadar hiddetleniyor? Acaba diyorum, gazabı olsun, kendini övmesi, övünmesi olsun, laneti olsun vesairesi olsun. Acaba Resulullah bir tür Hermes gibi, hani Hermes'i biliyorsunuz mitolojide Tanrı'nın mesajının insan idraki tarafından kuşatılamayacağı için o mesajın insan diline çevirisini, aktarımını Hermes üstlenir. Bir tür elçilik yapar. Peygamber de Allah'ın soyut mesajlarını muhatap olduğu insan kitlesine kendi zihin süzgecinden geçirerek aktarıyor olabilir mi? Bu aktarımda Tanrı ile ontolojik bir yakınlığı olmadığı için Tanrı gibi düşünemeyeceği, Tanrı gibi davranamayacağı için insanca davranacaktır ve ister istemez hem dilinin kısıtlılıkları hem insan olma özellikleri itibariyle Tanrı'yı da kendi idrak sınırları içinde tanımlayacaktır. Tanrı'yı mesela memnun etmeyi rahmetle, mükafatla anlatacaktır. Tanrı'nın sözünü tutmamayı, bak kızdırırsınız, gazaba getirirsiniz, öfkelendirirsiniz, size bağırır, çağırır, hatta ceza verir şeklinde gene insan algısı üzerinden bir Tanrı'ya bir sıfat atfedecektir.
Şimdi burada peygambere yakışma yakışmama diye bir durum yok. Tanrı'yı siz arşa oturmaktan tenzih ediyorsunuz. Ona bir mekan izafe ettik diye. İnsani açıdan bile sorunlu görülen bir lafzı, bir bedduayı kullanmasından tenzih etmiyorsunuz nedense. Ben bunu anlamıyorum yani. Kızıp öfkelere gelip gazap etmesi mi daha sıkıntılı insan biçimci tanrı tasavvuru açısından, yoksa arşa oturması mı? Arş daha ulvi bir şey ya, daha soyut bir şey. Bak burada tenzih ihtiyacı duyuluyor. Şöyle bir tenzih geliştiriliyor. Arkadaşlar, insan için gazap şu demektir. Öfkelenmesi, yüzünün kızarıp bozarması, kanın beyne sıçraması ama peygamber Allah için böyle psikolojik süreçler söz konusu olmadığı için onun gazabı nedir? İntikam iradesidir. Arkadaşım senin özrün kabahatinden büyük ya. İntikam iradesi daha kötü bir kelime ya. İntikam iradesi ne demek? Tırnağını yemek demek. Alamadım. Soğuk da olsa bu yemeği yerim ben. Bu ne demek ya? Allah'ın rahmeti vardır ama yufka yüreklilik, acıma gibi psikolojik unsurlar o rahmetin içinde yoktur. Bunları nereden anlatıyorum? Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi'nde rahmet maddesinin yazarı veya Rahim maddesinin yazarı rahmetli Bekir Topal aynen böyle yazmış. İçinde acıma duygusu olmayan rahmet ne demek? Yani bunun Türkçe hiçbir anlamı var mı arkadaşlar? Acıma duygusu olmayan rahmet ne demek? Bu kadar amorf bir laf olur mu ya? Şimdi ben asıl yakışmamayı Tanrı'nın uluhiyetine, büyüklüğüne, insani reflekslere sahip olmamasına bağlıyorum. Kızma, öfkelenme gibi sıfatları. Tanrı'yı bundan münezzeh kılıyorum. Tanrı adına birinin onun adına konuşması bağlamında bu ifadeleri değerlendiriyorum. Bakın bizim İslam tefsir geleneğimizde daha Bismillah, Elhamdülillahi Rabbil Alemin der demez bizim ulemanın zihnine şu düşmüş. Ya Allah niye kendini sürekli övüp duruyor? Hamid diyor, Elhamdülillah diyor. Ya bırak da biz övelim. O kendi kendini övüyor. Mütekebbir diyor arkadaşlar. Tekebbür fiili biraz tekellüf içerir.
Bir tür kasıntılılık hali. Bunu Ebu Bekir İbnül Arabi bile söylüyor. Bak Ebu Bekir İbnül Arabi bunu tartışmış. İmam Maturidi tartışmış. Taberi tartışmış. Birisi üç yüz on, birisi üç yüz otuz üç Hicri, birisi beş yüzler. Tartışmışlar. Razi tartışmış. Bunu nasıl anlayacağız diyor. Niye? Bunu da şuraya getiriyorlar. Arkadaşlar onun övmeye, övülmeye ihtiyacı yok. Ha, sizin onu övme ihtiyacınız, mükellefiyetiniz var. Size kendisinin nasıl övüleceğini öğretmek için o cümleleri kullanıyor diyor. E bir kere kullandım, iki kere kullandım. E altmış, yüz, yüz elli. Ve bizim müfessirler şunu söylüyor. Kuluna övünmeyi yasaklıyor. Övüngen tipleri gördüğünüzde meddahları, yalakaları yüzüne toprak saçın diyor Resulullah. Ama Allah ha babam ne babam övünüyor. Bunu hem ateistler gündeme getiriyor hem de bizim ulema onlardan önce tartışmış. Bu ateistler de çok bir şey bulduk zannediyorlar. Bizim kaynaklarda. Bu eski ahitin vaiz kitabının başında bir cümle var.
Evet, neyse böyle gidiyor. Dinlersiniz siz, internette geziyor zaten. Bunu dinlersiniz.
Hocam bu kadar rahat nasıl konuşabiliyor ya? Bu kadar böyle aleni şekilde
Şimdi mesele, mesele dedim ya az önce.
hakikaten
Yani e, idrak e, e, zira bu terazi bu sikleti çekmez diyor ya. İdrakine sığdıramayınca kendi seviyesine düşürmeye başlıyor.
yani göz göre göre inkar ediyor hocam.
İnkar bu yani.
Zaten Allah da demiş ki Tanrı değil onun Tanrısı.
Tamam.
Onu öyle inanır.
Yani işte e, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Cenab-ı Hakk'ı bize anlatacak ama işte çok da böyle bizi tatmin eden bir şekilde anlatmayı da haşa becerememiş sanki.
Bunu anlatmaya da gerek yok.
Böyle bir tuhaf bir şey ya. Bir Müslümanın dilinden böyle bir şey nasıl sadır olur? Yani e, müşrikler Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den Kur'an-ı Kerim'i duyduklarında, dinlediklerinde bundan rahatsız oluyorlar ve diyorlar ki bunu götür, başka bir Kur'an getir ya da bunu değiştir. Rahatsız müşrik bundan yani. İ'ti bi Kur'anin gayri hâzâ ev beddilhu. Ya bunu götür başka bir Kur'an getir, bize içimize sinen bir şey olsun ya da bunu değiştir. Aynı mantık. Aynı mantık. Cenab-ı Hak da Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i kastederek ee, Hakka suresinde ve ma huve bi kavlin bi kavli şairin qalilen ma tu'minun ve la bi kavli kahinin qalilen ma tedekkerun tenzilun min rabbil alemin ve lev tekavvele aleyna ba'dal akavil. Burada Efendimiz kastediliyor. Eğer bize söylemediğimiz bazı şeyleri izafe edecek olsaydı لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ. Kudretimizle onu mutlaka yakalayıverirdik. ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ. Onun şah damarını koparırdık. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında bile e, Cenab-ı Hakk'ın şeyi bu. Ona, onun söylemediği, onun razı olmadığı, onun irade etmediği şeyleri izafe eden Efendimiz bile olsa bilfarz, biz onu yakalar ve şah damarını koparırız. Bu kadar. Ya sen bunu, bu, bu meali yazmışsın sen, müfessirsin, güzel hani tefsir akademisyenisin, tefsir profesörüsün. Bu ayeti biliyorsun sen aslında. Peki niye böyle yapıyorsun? Mesele arkadaşlar, ee, Osmanlı Aydınları ve Sosyal Darwinizm diye bir kitap var. Atilla Doğan, yanlış hatırlamıyorsam. Bu kitabı edinin ve okuyun arkadaşlar. Osmanlı Aydınları ve Sosyal Darwinizm. Mesele nedir? Mesele sosyal Darwinizm'dir. Ne demek sosyal Darwinizm? Hani Darwin bize diyor ya, biz maymunla, işte şempanzeyle, şebekle aynı atadan geliyoruz. Efendim, e, bu biyolojik Darwinizm'dir. Sosyolojik Darwinizm de nasıl ki biz maymun gibi, şempanze gibi daha ilkel yaratıklardan evrilerek insan olduk diyor. Bunlar da diyorlar ki insanın sosyoloji, sosyal tarafı, sosyolojik tarafı da böyledir. İnsanoğlu işte mağaralarda homurdanarak birbiriyle iletişim kuran, avlanan, yarı maymun, yarı insan tarzı şeyler de oradan gelişe, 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 sosyalleşe, sosyalleşe efendim batılı insana kadar geldi. Batılı bize niye geri diyor arkadaşlar? Geri kalmış dünya, üçüncü dünya. Niye diyor bunu? O sosyal Darwinizm dolayısıyla. Amerika'da bir adam vardı. Francis Fukuyama. Bu adam bundan yirmi sene kadar, belki biraz daha fazla bir makale yazdı. Tarihin sonu diye. End of the history. Tarihin sonu. Ne demek tarihin sonu? Pek ilgimizi çekmedi, ilgilenmedik. Adam çok önemli bir şey söylüyordu aslında. Ee, daha sonra bu makaleyi kitaplaştırdı. Bu kitap dünyanın bütün dillerine tercüme edildi. Adam diyor ki, e, tarih dediğiniz şey aşağıdan yukarıya doğru seyreden bir süreçtir. Az gelişmişten çok gelişmişe doğru, basitten bileşiğe doğru, yukarı doğru çıkışın adıdır tarih. İşte mağara devri, tunç devri, taş devri, bilmem ne devri falan diye anlatıyorlar ya çocuklarımıza. Bu.
Aslında insan hiç mağara devri, taş devri, tunç devri falan yaşamadı. İlk insan bir peygamberdi. Eşyanın isimlerini biliyordu, değil mi? İşte diyor e, tarih dediğimiz süreç bu yükselmenin, ileri gitmenin bu sürecin adıdır ya. Artık batılı insan için yükselecek başka bir zirve kalmadı. Biz çıkılabilecek en yüksek noktaya çıktık. Bizim için tarih bundan sonra yatay seyredecek. Tarih bizim için bitti. Geri kalmış toplumlar, az gelişmiş ülkeler, üçüncü dünya toplumları, onlar da bu vetireyi tamamlayacaklar. Bizim arkamızdan gelecekler. Yüksele, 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 adam ola, adam ola, adam ola bu zirveyi bulacaklar. Ondan sonra onlar da yatay gitmeye başlayacak. Onlar için de tarihin işte bu sosyal Darwinizmdir. Siz insanoğlunun şu anda geldiği noktayı, insanoğlu derken batılıların özellikle tabii, geldiği noktayı bir mutlak e, kemal olarak ifade ederseniz, öyle görürseniz, bundan önceki zaman dilimlerini tabii ki ilkel göreceksiniz, iptidai göreceksiniz, primitif göreceksiniz, az gelişmiş göreceksiniz. Bu arkadaşların derdi de bu. Yani mucize dediğimiz şeyi bugün izah edemiyoruz. Ne zaman izah ettik ki? İ- izah edemiyorsak o zaman bu Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuş ya arkadaşlar. لَتَتَّبِعُنَّ سُنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ شِبْرًا بِشِبْرٍ وَذِرَاعًا بِذِرَاعٍ حَتَّى لَوْ دَخَلُوا جُحْرَ ضَبٍّ لَدَخَلْتُمُوهُ. Yemin ederek Efendimiz, sizden öncekilerin yoluna gideceksiniz. Karış karış, arşın arşın. Onlar bir kertenkele deliğinden içeri girse siz de gireceksiniz. Sahabe sormuş, bu bizden öncekiler kim ey Allah'ın Resulü? Yahudiler ve Hristiyanlar mı? Efendimiz ya kim olacak buyurmuş. Şimdi aynen bu hikayeler vaktiyle Abraham Geiger diye bir Yahudi modernist var. Onun Tevrat kıssaları hakkında söylediği şeyler bunu. Birebir aynısı. Adam diyor ki Tevrat'taki bu peygamber kıssaları, Nuh tufanı, bilmem İbrahim ateşe atılmış yanmamış, Musa Kızıldeniz'i geçmiş. Bunlar diyor milat öncesi ilkel Yahudileri, ilkel insanları etkilemek için Tevrat metnine sokulmuş mitolojilerdir diyor. Mitolojik anlatımlardır. Bunlar gerçekten vaki olmuş şeyler değil. Milat öncesi insanlar açıklayamadıkları şeylerden ürkerlerdi, korkarlardı, ona teslim olurlardı. Dolayısıyla Tevrat metnine bunlar sokuldu ki etkilensin, toplum efendim itaat etsin, boyun eğsin. Aynı şey. İzah edemiyor. Bir, bir e, bebekteki bir insan, kundaktaki bir çocuk nasıl konuşur? Bunu izah edemiyor. Başlıyor bu defa yuvarlamaya.
Ya da efendim işte Kur'an ayetlerinin kendi küçük beynine sığmayan anlam e, ihtişamını e bu peygamberin sözüydü falan diyerek güya Kur'an vahyini kurtarıyor kendince.
Hocam şeyin aslı var mı peki? Ee, o ayette geçen mütekebbir sıfatıyla alakalı e, yani ulema arasında tartışma konusu.
Elbette arkadaşlar. Hayır hayır tartışmış martışmış derken ulemanın tartıştığı şudur. Orada da demagoji yapıyor. Sanki ulema Cenab-ı Hakk'a bunu yakıştıramamış da tartışmış. Hayır öyle değil. Ne tartıştığını söylesene. Ulemanın tartıştığı şu. Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsna'sından birisi el mütekebbirdir. Büyüklenen, tekebbür eden. E Cenab-ı Hak büyüktür, ekberdir, en büyüktür. Dolayısıyla büyüklenmek onun şanındandır. Büyüğün büyüklenmesi onun şanındandır. İnsan için olduğunda tekebbür aykırı düşer. İnsan için insana yaraşmayan, insanın ee, hak etmediği bir şeydir. İnsani bir şey değildir. Onun için tekebbür insan için kullanıldığında kötü anlamlıdır, selbidir. Ama Cenab-ı Hak el mütekebbirdir, büyüktür. Aliyyül Azim'dir. Bütün bunların Esma-i Hüsna'sıdır. Bunları da mı peygamber ona... Ulemanın tartıştığı budur. Tekebbür Cenab-ı Hakk'a yakışır çünkü o büyüktür, en büyüktür. İnsana yakışmaz çünkü insan tekebbür etsin diye değil, kul olsun diye yaratılmıştır. Tartıştığı bu ulemanın.